Ya of ya. Şimdi annemin sözünü dinleseydim ormanda kaybolmuş değil evde oturmuştum. Of of. Gideyim de yiyecek arayayım bari. Ya ama çok üşüyorum ben. Şurada bir ocak bulayım da ısınayım. İşte burada. Oh, mis gibi de ısınıyorum. on beş dakika sonra. Bu kadar dinlenmem yeter. Biraz yemek bulmalıyım. Ya ama buralarda da yemek yok ki. Aa, bir dakika. Bu da ne? Ama isminin bile ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, alayım bari. Çok açım. Hmm, çok güzel bir şeye benziyor. Neyse, o zaman yiyeyim. Ya yesem mi? Yiyeyim ya, çok açım ya. Of. Yiyeyim. Of, çok garip tadı vardı. Bir şey olmasın bana. Ya midem bulanıyor. Gideyim bakayım neler olacak. Ah. Ya onu yemeyecektim. Of.